dört Nisan Dünya Çocuk Hayvanları Günü dolayısıyla Nevşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından sokak hayvanlarını en güzel fotoğraflayan çocukları ödüllendirmek amacıyla bir fotoğraf yarışması düzenlendi. İlkokul ve ortaokul öğrencilerinin katılabildikleri ve başvuruların internet üzerinden kabul edildiği yarışmaya çok sayıda öğrenci katıldı. Jüri heyetinin değerlendirmesi sonucu dereceye giren fotoğraf sahibi öğrencilerin ödüllendirilmesi amacıyla hayvan kasabasında tören düzenlendi.
Ben Gülizar Naz Vatandaş, on iki yaşındayım. Altı Yıldız Koleji'nde altıncı sınıfa gidiyorum.
Altıncı sınıfa gidiyorsun. Senin fotoğrafında dil çıkarmış bu kedi.
Evet.
<laughs> Çok güzel yakalamışsın.
Evet. Arda arda çekince böyle oldu.
Süper olmuş. Evet, bu katıldığın için bir belge. Teşekkür ediyoruz sana.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bu da madalyam, birinci olmuşsun. Şöyle takalım madalyanı, tamam mı? Al bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Törene Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran ve eşi Necla Savran'la birlikte Başkan Yardımcıları Mustafa Alevli ve Nafiz Dirikoç, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü Sevinç Sesveren Atılgan, Veteriner İşleri Müdürü Metin Başbuğ, Anadolu Hayvan Hakları Konfederasyonu Nevşehir İl Temsilcisi Sevinç Dörtkol, dereceye giren öğrenciler ve aileleri katıldı. Savran burada dereceye giren Gülizar Naz Vatandaş, Ekrem Kestiren ve Ceyda Özdemir isimli öğrencileri tebrik ederek madalya ve hediyelerini takdim etti.
Şöyle belgemizi de verelim. Şöyle takalım madalyamızı. Burada Evet. Şöyle bir bakalım bakalım fotoğraf.
Sokakta yaşayan hayvanlarımızı korumak, kollamak ve onlar için en iyi şartları oluşturmanın her birimizin hem insani hem vicdani görevi olduğunu belirten Savran, İyi bir insan olmak, hayatı sevmek, mutlu olmak, insanı, doğayı, hayvanları yani yaşamı oluşturan her şeyi sevmekle başlar dedi. Savran, hayvanlara karşı her çeşit kötü muamele ve uygulamalar yasaklanmış ve kanuni müeyyidelere bağlanmıştır. Hayvanları korumak ve kollamak hepimizin görev ve sorumlulukları arasında yer almakta. Toplum olarak tüm canlıların ve hayvanların korunmasına özen göstererek özellikle çocuklarımızı hayvan sevgisiyle dolu ve hayvan haklarına saygılı bireyler olarak yetiştirmeliyiz diye konuştu. Belediye Başkanı Savran daha sonra öğrencilerle birlikte hayvan kasabasını gezdi.
Aynen öyle. Yani o bir Vicdan merhamet olması gerekiyor. Aynen öyle. Bir de